Dedim bu sefer de <laughs> diskin anahtarı bitmiş. Balada bitmiş.
Çalıştır.
Usta
Usta Bey.
Bırakma. Bas bas.
Usta Bey. Usta Bey. Renault Master minibüslerde farlar, ön panel, tampon. Tamponu çek bakayım Hamido. Evet, tamponlar sökülüyor arkadaşlar. Ön çelik demir sökülüyor. Yani çelik demir dediğim koruma demiri. İki şasenin arasında bağlantılı koruma demiri. Radyatör, interkol. Vay, orijinal klima var bunda. Klimanın radyatörü. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, hepsini sökeceğiz. Motoru ortaya çıkardıktan sonra indireceğiz.
Dursun biraz daha.
Dördüncü silindirin arasından arkadaşlar contayı yapmış. Göstereceğim şimdi. Evet, ters çeviriyorum.
Tamam, aç şu tarafa doğru. Tamam. Aç şunun kartları.
Burada yok. Burada yok. Ama dördüncü silindirin buradan contayı yakmış. Küt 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 küt. Tabii ki itecek horozlarını da dağıtmış da contayı da yakmış. Ondan sonracığıma söyleyeyim. Araba patır patır tekliyordu. Dağıt Hamido, dağıt. Karteri bir çıkar bir görelim. Bir dünya yer sökülüyor arkadaşlar. Bu kadar yer sökülmüşken tam tamına her şeyi yaptırmak lazım ki bir daha sökülmesin. Değil mi Hamit Hocam?
Evet usta.
Ekspertiz raporunu ekspertizden alacak. Ekspertizden aracın sahibine şunu söyleyecek. Kaporta, boya, sen ekspertizini çıkaracaksın. Tamirciye de diyecek ki sen çıkaracaksın. Onun detaylarını söyleyeceğim.
Buralara bakacağım.
Genel merkezi Ankara'daymış da.
Çünkü bir iki tane araba gelmeyecek buraya. Araba geldi mi arka arkaya belki 10 tane araba gelecek.
Aynen öyle olacak ha.
Anladın mı?
Yağ süzgeci tertemiz, pırıl pırıl.
Arka arkaya belki 10 tane gelecek. Bas abi şunlara, bas bas. Yapılmasın çıkar.
Yağ pompasına bas, plastiklere bas.
Bir çıkar abi, görelim iyice de bir daha uğraşmayalım.
Motorun yağı da güzelmiş ya. Öyle bıcık bıcık katran değil. Hepsini karterin içine salla gitsin. Tamam. Bir de onluk olacak ha.
Çıkıyor musun? Öne doğru bitsene abi. Bükülmüyor ama. Hah. Koy onu. Bas şuna da.
Bir tane kaldı. Motoru bunu çevirelim. Orada boşluk yok.
İşte bir şey görünmüyor abi orada. O sıkıştıralım. Zincir değildi lan, zincir zincir. Hamide mıknatısı getir.
Zincir zincir.
Mıknatıs getir buraya.
Büyük mıknatıs.
Çevir bir tarafa, fark etmez. Çevir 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 çevir.
Dur.
Dur. Şöyle dursun bu. Öyle bari bir şey yok abi bunda ya.
Hamido ne yapacağız biliyor musun? Bir takım motor contası alacağız.
Hiç göndermeye gerek yok.
Karterleri marterleri toplayacağız. Güzelce yıkayacağız. Tamam mı? Bir tane silindir kapak contası alacağız. Bir tane piyano tuşu mili alacağız. Bu arabayı toplayacağız. Bu arabanın sahibine bu kadar masraf açtırmaya gerek yok.
Gerek yok ya.
Hiç gerek yok hem de.
Öndeki yağın fazlası zaten.
Master 2'nin piyano mili kırılmış. Piyano milinin yenisi burada arkadaşlar. Şu gördüğünüz parça. Karter contamızı güzelce yapıştırdık. Silindir kapak contamızı aldık. Yağ pompamızın eskisini kullanıyoruz. Araca motor yapmıyoruz arkadaşlar. Araçta güm güm ses vardı ve yağ kaçakları vardı. Motorun alt kısmını, zincir tarafını hiç sökmedik. Volant da üzerinde duruyor. Yağ pompamı taktım.
Alt mazgal plastiğimi taktım. Karterin contasını yapıştırdık ve yerine takacağım arkadaşlar. İstesem bu motora sıfır motor yapardım arkadaşlar. Vicdanım el vermedi. Gömlekler daha doğru düz aşınmamış. Karterimizi takıyoruz arkadaşlar. Karterimizi taktık. Yarın bir gün kafa kamerasını aldığım zaman aksiyon kamerasını hiç elimde telefon tutmayacağım. Karterimizi sıkıp masanın üzerine motoru ters çevireceğiz arkadaşlar. Maşallah karterde de çok cıvata olması gerekiyor. Motorun en alt kısmı. Motor yağ kazanının yağın içinde vıcık vıcık yağın içinde duran bir parçanın yüzeyine haliyle fazla cıvata konulmalı ki <clears throat> yağ sızıntısı olmasın. Hemen hemen bütün araçların karterinde böyle sıkı aralıklarla cıvata var arkadaşlar. Yoksa yağ sızdırması olur. Metrik altı cıvatalarla döşenmiş arkadaşlar. 1,5 kilograma hepsini sıkacağım. Renault Master'ımızın motorunu topladık. Birazdan yerine atacağız.
İşim bitti mi söyle?
Marşa. Master'ın motorunu da bitirmiş bulunuyoruz. Önünü toplayacağız. Ben istop ediyorum.
Aracın bitmiş hali arkadaşlar. Motorun her yere kapandıktan sonraki sesi.